Üç başla.
Uçup gittim bu yaladan, canımın canı neredesin? Gittin yer çok uzak, Meğer yerde misin?
Dön.
Gel, yağmur gel. Gel, rüzgar gel. Bulutlar yoldaşı olsun. Allah'ım seni korusun. Yolun ışık alın olsun. Donalayım.
Tutun. Tutun da gel.
Allah'ım seni korusun. Yolun açık adın olsun. Dunalaya tutun da gel.
Evet.
Gel, yağmur yol gel. Şimdi handiki yabane, belki ağaçta dalda eser eser yerde.
Belki. Hı. Allah aşkına dön gel de.
Allah aşkına dön gel, şu gönlüme bayram olsun.
Gel.
Gel, yağmur yol gel.
Gel. Rüzgar.
Yol gel. Bulutlar yoldaşın olsun. Allah'ım seni korusun.
Yol.
Ona ışık aldın olsun.